Nefis yemek tariflerinden patates kroket tarifi. İlk olarak haşlanmış dört beş adet patatesi püre haline getirelim. altmış gram oda sıcaklığındaki tereyağı, karabiber, kırmızı toz biber ve tuz ve iki adet yumurta sarısını ilave ederek güzelce karıştıralım. Son olarak rendelenmiş bir çay bardağı kaşar peynirini de ilave edelim ve karıştıralım. Patates kroketlerimizi kolay ve düzgün bir şekilde biçimlendirmek için çift kilitli poşete hazırladığımız patates harcını dolduralım. Sızdırmaz poşetimizi pratik bir şekilde kilitleyelim. Düz bir tepsiye pişirme kağıdımızı serelim. Poşetimizin uç kısmını istediğimiz büyüklükte keserek harcımızı uzun şeritler halinde sıkalım. Şekillendirdiğimiz harcı derin dondurucuda yaklaşık yarım saat dinlendirelim. Dondurucudan aldıktan sonra kroketlerimizi istediğimiz uzunlukta keselim. Daha sonra her birini önce una, sonra yumurta akına ve son olarak galeta ununa bulayalım. Patateslerimizi bol kızgın yağda önlü arkalı kızarttıktan sonra havlu kağıt üzerine alalım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık patates kroketlerimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.